Merhaba arkadaşlar. Bu çiçeğimin adı da Japon gülü. Gördüğünüz gibi tomurcuğu var. Çok güzel bir çiçeği var arkadaşlar. Kışın öldü diye üzülmüştüm. Sadece bir şöyle bir dalı kalmıştı ortada. Ama güneşe koydum. Bol da su verdim. Böylece kendini topladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi küçük ama çiçek, devamlı çiçek açan bir çiçek. Bence siz de eğer kurudu diye çiçeklerinizi atmayın. Önce bir güneşe koyun. Ara ara su verin. Göreceksiniz. Kökü zaten canlıysa hemen yüzünde kendini gösteriyor arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Çiçeği açınca da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.